Wow, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle pencere kenarında sohbet etmeyi düşündüm sizlerle, değişiklik olsun diye. Saat şu an sabahın 8'i. Kuşların cıvıldaması, yani güzel sessizlik ve sakinlik gerçekten çok güzel geldiği için böyle bir video çekmek istedim sizlere. Kendime şöyle gösteremiyorum ama sıcak süt hazırladım. Sizlerle şöyle sohbet, muhabbet eşliğinde konuşmak istiyorum. Böyle ne bileyim anlatacağım 3-5 şeyler var. Biri açıkta bir sigara da yakalım. Şu an gerçekten hava o kadar güzel ki hani böyle tatlı bir serinti var ama tatlı da bir sıcak var. Şu an pencere açık olduğu için belki dışarıdan sesler geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın, zaten amaç da bu. Yani hem kuş sesi hem falan filan. Neyse. Evin arka tarafında metro var. Şu an mesela metro geçiyor. Bir yudumcuk da sütümden alayım şöyle. Arkadaşlar bugün sizlerle ilişkiler hakkında konuşmayı düşünüyorum. Toksik ilişki ya da ne bileyim bitmeyen alışkanlıklardan ötürü olan ilişki ya da karşı tarafa acıdığımız ve merhamet ettiğimiz ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Mesela ben 23 yaşındayım ama 23 yıllık hayatım boyunca işte ergenliğe kadar olan ki hayatımı saymazsak eğer, hadi 16 yaşından itibaren ki beni baz alırsak ben o yaştan bu yaşa kadar, pardon o yaştan işte kaça kadar 7 yıl mı 6 yıllık mı ne bir geçen bir serüvende hiç ciddi bir ilişki yaşamamıştım. Yani ciddi ilişki ne demek onu da bilmiyordum tabii ki. Yani sadece görüyordum yani işte arkadaşlarım uzun ilişkileri oluyordu, bir sene iki sene. Ve çok şaşırıyordum. Hani nasıl bu kadar uzun süre bir birliktelik yaşadıklarına dair. Her neyse, ben de işte bir gün öyle bir ilişki ben de yaşadım. Maalesef ki acısıyla tatlısıyla iyi veya güzel geçtiği günler oldu. Evet, benim zor durumda olduğum anlarda onun yanımda olduğu, onun zor durumlarda benim onun yanında olduğum anlar tabii ki de oldu. Ama halbuki meğerse toksik bir ilişkiymiş. Onu ne karşı taraf ne de ben biliyorduk. Sadece alışkanlıktan dolayı bunu birbirimize söyleyemiyorduk herhalde.
Her neyse işte sonra ne oluyor bu sefer toksik bir ilişki yaşadığın zaman ayrılamıyorsun. Kendine zarar veriyorsun. Çevrendeki insanlarla iletişimin bozuluyor. Ailenle aran bozulabiliyor. Kısacası sosyalleşemiyorsun. Ve karşı taraf seni her anlamda kısıtlamaya çalışıyor. Ben birçok işimi bu yüzden yapamadım. Müzik yapmak istedim, olmadı. İşte video çekmek istedim, olmadı. Yani hiçbir işim tam anlamıyla yapamadım diyebilirim sizlerle. Bu ve bu toksik ilişki arkadaşlar bitmesi en zor ilişkilerden bir tanesi. Bak gerçekten yani bitiremiyorsunuz. Bak ciddi anlamda bitiremiyorsunuz. Bitiriyorsunuz bir hafta ya da iki hafta sonra ne oluyor tekrardan? İşte özledim, barışalım falan filan. Sonra ne oluyor? Barışıyorsunuz, tamam mı? Bu sefer tekrardan aynı kavgaları, tekrardan aynı sorunlar gün yüzüne geliyor. O yüzden yani eğer böyle bir ilişkiye sahipseniz işte ayrılmalı, kavgalı, işte ne bileyim ve bazen gerçekten saygının aşıldığı durumlar oluyor. Eğer gerçekten saygı aşılıyorsa o ilişkiyi yani göz önünde bulundurmanız lazım. Bir düşünmeniz lazım. Bu ilişki nereye gidiyor? Ben ne yapıyorum? Gibisinden yani. O yüzden bunlar çok acı çektiren durumlar olduğu için gerçekten dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani ilişki dediğin şey saygılı olursun. Güven zaten en üst seviyede olur. Ama eğer karşındakine güvenmiyorsan, eğer ne bileyim kendine de güvenmiyorsan o ilişkiyi hem kendin için hem karşı taraf için bitirmek gerekiyor. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlarımız, yani yaşı işte 18 olan ya da 18'den düşük ya da ne bileyim bu şeylerdeki olan arkadaşlarımız genellikle daha tecrübesiz. Yani hala ben 23 yaşında olmama rağmen hala tecrübesizim. Yani 30 yaşındaki bir insan bile belki hala tecrübe sahibi olmayan insan da olabiliyor. Yani demek istediğim nokta, her şeyi aşk, her şeyi sevgi olarak görmeyin. Ki zaten artık yani günümüz ilişkilerinde aşkın adı parasız seks olmuş. Herkes aşkı cinsel obje için kullanıyor. Yani herkes sevgililiği sadece öpüşmekten, sevişmekten ibaret olarak görüyor yani. Bu da günümüzde gerçekten can sıkıntılarından bir durum yani. Yani eskiden yani ben annemle babam mesela benim nişanlana kadar el ele bile tutuşmamışlar mesela, düşünün. Düşünsene yani nişanlanmışsın, daha nişanlıyken el ele tutuşuyorsun falan. Ama şimdi öyle değil. Şimdi artık mesela ilk buluşmadan itibaren şey yapabiliyorsun yani. İlk buluşmada bile Öpüşüyorsun, sevişenler var. Hatta daha da eğer şeyse seks yapıyorlar yani, anladın mı? Ve bunun adını aşk olarak, hoşlantı olarak koyuyorlar. E sonra ne oluyor? Aradan 2-3 gün geçiyor ya da bir hafta geçiyor, 2 hafta geçiyor. Karşındakinden sıkılıyorsun. Çünkü onun gerçek kişi olmadığını biliyorsun ve anlıyorsun. Bu sefer ne oldu? İlişki bitiyor. Bu sefer zaman geçiyor. Birazcık daha olgunlaşıyorsun. Kendini tanıyorsun, kendini biliyorsun. Ve belli bir yaşa geliyorsun. Sonra birinden aşık olup hoşlandığın zaman karşı tarafla belli bir şeyler yaşama boyutuna geldiğin zaman bu sefer ne oluyor? Genelde Türk kızları birazcık yapıyor. Yani beni yanlış anlamayın, kızmayın. Hani işte bir hataydı, oldu bitti gibisinden falan filan. Yani bunu yapacaksanız sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla yapın. O kişiyi beğendiğiniz için değil yani. Yani tabii kimisinin belki nasıl diyeyim umurunda olmuyor. Ya da aman diyor bilmem ne falan filan. Onlar için konuşmuyorum tabii ki de yani. İşte toksik ilişkiden bahsettik vesaire vesaire. Yani gerçekten toksik ilişki kadar insanı yıpratan ve insanı yoran bir şey gerçekten yok arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Dertten tasadan sigara bile yanmadı. Yani insan ilişkileri gerçekten çok zor. Ben kendi edindiğim tecrübelere istinaden ilişkilerle şöyle söylemek istiyorum açıkçası. Ben mesela artık bir dahakine eğer bir ilişki kurmayı düşünürsem, eğer bir ilişkiye başlamayı düşünürsem gerçekten bu sefer şey yapmayı düşünüyorum yani. Karşı tarafı gerçekten çok iyi tanımayı düşünüyorum. Hemen sevgili olmayı düşünmüyorum. Yani onunla birazcık daha arkadaşvari zamanlar geçirip, arkadaşvari eğlenip, onu iyi tanıyarak, iyi vakit geçirerek nasıl bir insan olduğunu düşünmek istiyorum. Mesela ben o dediğim toksik ilişkide yorulmamın sebebi, yıpranmamın sebebi ilişki yaşadığım karşı tarafın anksiyete hastalığı olmasıydı. Ve ben bunu hemen öğrenmemiştim açıkçası yani. Ve nasıl bir durum olduğunu, nasıl bir şey olduğunu da bilemiyordum ve kestiremiyordum. Ve sevginin her zaman bütün hastalıkları iyileştirebileceğini düşünen bir insandım ama maalesef öyle bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Bu anksiyetede de duygu ve düşünce bozukluğu olan bir hastalık. Yani karşı tarafın duygusu anında değişebiliyor ya da aranız çok iyiyken aranız berbat bir hale de gelebiliyor. Ne bileyim, güven eksikliği olabiliyor saçma sapan şekillerde yani. Onunla iletişime Geçtiğin zaman anksiyete hastalığıyla ona şüphekar gitmemen gerekiyor. Ona net ve kesin cevaplar vermen gerekiyor ki yoksa kafasında kurabilme özelliğine sahip, çünkü öyle bir hastalık olan insanda. Belki aranızda yaşayan da olabilir ilişkilerinde. Çünkü gerçekten zor ve belli bir süre sonra bu sefer işin içine vicdan ve merhamet giriyor. Vicdan ve merhamet girdiği zaman da bu sefer şey oluyorsun yani, onu bırakmak istemiyorsun, onu daha çok ehlileştirmek istiyorsun, evcilleştirmek istiyorsun ama maalesef ki yapamıyorsun yani. Ve ben çok sakin ve çok dizgin bir hayatı olan bir insandım. Hiç sinirli ve agresif değildim. Bu ilişkiye başladıktan sonra gerçekten o kadar yıpratıcı bir şey, bir durum hal oldu ki ben sinirlenmeyen ve agresif bir insan olmayan insan, ben istemediğim hataları yapmaya başladım. Çok sinirlendim, çok agresifleştim ve ben bile hastalandım yani, psikolojim falan bozuldu yani. Gerek var mıydı? Yoktu. Ama işte insan belli bir yerden sonra sevince ve değer verince gerçekten bazı şeyler hiçbiri umurunda olmuyor. Yani o yüzden her şeye çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ne bileyim, flört bakımında da yani karşı tarafı iyi tanıyın, onunla eğlenin, onunla birlikte güzel vakitler geçirmeye çalışın. Taktik yapmayın. Günümüz artık taktiklerle geçiyor. Bunu kızlar da yapıyor, erkekler de yapıyor. Keşke böyle bir şey olmasa, keşke güzel bir şekilde tanışıp da konuşup da anlaşıp da böyle ilişkileri güzel bir şekilde sürdürebilsek. Maalesef ki niye böyle yapmıyorlar anlamıyorum. Yani çok sığlaştık. Günümüz gittikçe daha da beter bir hale geliyor. Artık çoğu insan özgürlüğüne düşkün yani. Çoğu insan artık kısıtlanmaya ve özgürlüğünün elinden alınmasına karşı geliyor. Ki ben de öyle. Eğer yani ortada bir güven varsa, tamam mı? Bu her şeyin üstünden gelebilir yani. İşte erkekler ilk kızların kıyafetine karışıyor falan. Kardeşim sen sevgiline güveniyorsan, kendine de güveniyorsan, anladın mı? Bunu kısıtlama yani, anladın mı? Eğer sen kendi özgüvenin yoksa demek ki bir sıkıntı var. Sen sevgiline güvenmiyorsan demek ki o ilişkide zaten başlı başına bir sıkıntı var yani. Aldatmak ya da ihanet etmek öyle kılık kıyafetli olacak şey değil. Bir insan yani düşüncesiyle, düşünceyle bile aldatabilir yani, anladın mı? Aklından başka bir insanı geçirebilir ya da ne bileyim dışarıdayken işte kızın bir of erkek ne yakışıklıymış falan. Bana göre bu bile aldatmaktır yani. Eğer onu arzulamak istediği şekilde bir düşünce ise.
O yüzden abi her zaman şeffaf olun, gerçekçi olun. İstediklerinizi ilişkinin en başında söyleyin. Yani gerçekten eğer bunu en başında dile getiremezseniz ileride birbirinize daha çok alıştığınızda, birbirinizle daha çok vakit geçirdiğinizde daha da kötü bir hal alabilir yani. İşte yani öyle arkadaşlar, sizlerle böyle birazcık sohbet etmek istedim ilişkiler hakkında. Sabahın 8.30'unda pencerenin kenarında kuş seslerinin olduğu, ufak esintilerin olduğu, bir de metronun geçtiği, lanet olsun metroda ne sürekli geçip duruyor. Normalde bu kadar da geçmiyor, sizlerin şansına herhalde. İnşallah rahatsız edici bir gürültü olmamıştır. Mikrofonun da burada olması çok kötü ya, böyle rahat duran. Snickers vardı bir tane, şöyle. Bir tanesini yemiştim ama diğerini de bu videoda yiyecektim ama yiyesim gelmedi şu an. Bilmiyorum, anlamadım ben de. Her neyse arkadaşlar, ya size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu ASMR muhabbeti, bu videolar olsun, o kadar çok güzel bir şey ki yani yemin ediyorum size. Ne bileyim yani bir insan gerçekten ne istiyorsa onu yapması, onu yapsın ya vallahi bak. Şu an bile yani sizlerin karşısında beni istiyorsunuz falan. Belki bir anlam çıkartıyorsunuz. Belki kendinizi anlattığım şeylerde kendinizi buluyorsunuz. Ya da ne bileyim belki değiştirebileceğiniz bir şeyler oluyor falan. Ben burada içimi döküyorum. Ben burada rahatlıyorum. Siz orada aynı şekilde. Gerçekten çok hoş bir şey yani bu. O yüzden ne bileyim yani o şekilde de inşallah güzel bir şekilde gider. Siz de bu videonun altına güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendi ilişkileriniz hakkında bir şeylerden bahsedebilirsiniz. Bir şeyler anlatabilirsiniz. Yani ben ufak da olsa yani öyle yani detaya girmeden anlattım açıkçası. Çünkü detaya girersek pek can sıkıcı konularda girmek istemiyorum. Ne bileyim yani illaki aramızda aldatılan var. Çok zor durumlar yaşayan var. Belki ne bileyim yani sevgilisi tarafından bir sürü kötü şeylere maruz kalan insanlar da olabilir. Onların böyle aklına gelip de can sıkacak şeyleri düşünmelerini istemediğim için pek detaya girmek istemedim yani açıkçası. Sadece yani demek istediğim nokta şu. Kendinizi sevin, kendinize güvenin, karşı tarafa güven verin, ona sevgi aşılayın. Onunla ilişkiye başlamadan önce kartlarınız her zaman açık olsun. Ya siyah olun ya beyaz olun, asla ama asla gri olmayın. Çünkü yani ilerleyen süreçlerde sizlere bunlar sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani her zaman tedbirli adımlar atmak gerçekten çok önemlidir yani. Ben bunu anladım. Rahat olmak her zaman önemli yani. Neyse, bunları da çok kafanıza takmayın arkadaşlar. Her şey kader meselesi.
Her şey zaten yazılıp çizilmiştir yani. Ne yaşayacağınız zaten bellidir yani. İyisiyle ya da kötüsüyle. Ki yaşayacağınız kötü şeyler hiçbir zaman ee, şöyle düşünün, her şerde bir hayır vardır. Eğer böyle bir şey yaşamasaydım, yaşamasaydın da, yaşamasaydım da ne olurdu, tecrübe edinemezdim. Bir sonraki ilişkimde ona göre davranamazdım gibisinden düşünün. Ben öyle yapıyorum yani. Güzel bir tecrübe yaşadım. Güzel bir ilişki oldu. Video şarjdan dolayı duraksatıldı. Öyle yani arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.